Sorunuza geçiyorum. Satranç nokta nokta nokta.
Of.
Kolay soru dört bin lira, orta soru yirmi bin lira, zor soru kırk bin lira. Buyurun tercihlerinizi yapın.
Aa,
Koray Bey orta tercihi seçti. Tuğçe Hanım kolay tercihi.
Ay bilemeyeceksek de zaten sürpriz olmaz.
Satranç Olimpiyatı iki bin on iki yılında hangi şehirde düzenlenmiştir?
Eyvah eyvah.
<laughs> eyvah. Hiç bilmiyorum.
Satranç oynar mısınız?
Hayır.
Koray Bey siz?
Ee, yeğenlerim çok turnuvalara katılıyor. Onlarla bağlantılı. Ben oynamam ama zannediyorum Eskişehir'deydi bu sene
Nerede katılıyorlar? Gerçi her şehirde oluyor. Eskişehir'de.
diye.
Eskişehir değildi sanki çünkü ben orada yaşıyorum. Mutlaka duyardım Eskişehir'de olsaydı.
Antalya diyelim mi? Ha, Eskişehir'de yaşıyorsun sen evet.
<laughs> Antalya.
E, olsa duyar mıydın?
Evet.
E, Antalya'daysa da ben duymadıysam ama duydum gibi sanki Antalya'da da ya.
Olsa duyardım herhalde.
Hatırlamaya çalışayım. Bence Antalya diyelim. Nasıl olsa son şansımız.
İyi, iyi düşünün.
Yine afaki olacak yani.
İyi, iyi düşün, iyi düşünelim.
Eskişehir'de olmadığına eminsin.
Emin değilim.
Benim niye Eskişehir geçti kafamdan bilemedim yani.
İstanbul olabilir mi?
Sanmıyorum yani. Ben hani çünkü olimpiyat dediğine göre otellerin falan olduğu, insanların ağırlanacağı bir yerler gibi düşünürsek Eskişehir, Eskişehir'de bir şey hatırlıyorum ama ben Antalya diyelim derim.
Ya bilemiyorum. <laughs> Ben hiç emin değilim.
Tamam.
Son on saniye.
Cevabımız
Antalya.
söylüyorum.
Söyle.
Antalya.
Ben duymak istiyorum.
Bir cevap vermek zorundaydık ve Antalya dedik.
Biz size satranç olimpiyatı iki bin on iki yılında hangi şehirde düzenlenmiştir diye sorduk.
Ne diyorsun?
Siz
<laughs>
Çok korkuyorum şu an.
Antalya cevabını verdiniz. Doğru cevap İstanbul.
Ya.
Aa, <laughs> böyle olmamalıydı.
Ne yazık ki üçüncü hatanızı yaptınız.
Evet.
Evet. <laughs>
Onuncu soruda elenmiş oldunuz. Ama güzel yarıştınız. Koray Bey ve Tuğçe Hanım güzel bir ortaklık sergilediniz. Bundan sonraki hayatınızda başarılar diliyoruz. Güven Bana burada sona erdi. Bir sonraki bölümde görüşünceye dek hoşça kalın. İyi akşamlar.